Elindeki kağıt paraları yatakta yatan kadının yüzüne saçan sağlık görevlisi, "Al sana kız paraları. Yapıştır. 2 milyon dolar bırakıyorum, yarın 4 milyon dolar olarak geri alacağım. Anlaştık mı? Paralar, paralar. Bu paraları sana niye veriyorum biliyor musun? Çünkü senin sağ böbreğini alacağım. Bu paralar böbreğine karşılık. Sağ böbreğine yetmez mi bu paralar?" ifadesini kullanıyor. O esnada görüntüleri kaydeden kadın çalışan ise, "Küfür etsene, al sokak bu paraları böbreğini satacağım desene" diyerek diğer çalışana akıl veriyor. Sosyal medyada onlarca kişi tarafından paylaşılan görüntüler büyük tepki çekerken, vatandaşlar yetkilileri göreve davet etti. Video infial yaratmasına rağmen resmi makamlardan herhangi bir açıklama yapılmadı.